Bugün Türkiye'de ne oldu? Buyurun bakalım. yirmi bir Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz Eski Kültür Bakanı Ahmet Taner Kışlalı suikastı. Öldürülmeden önce Cumhuriyet Gazetesi'ndeki makalesi nedeniyle dönemin siyasal İslamcıları tarafından hedef gösterildi ve yirmi sekiz Şubatçı olarak suçlandı. Fotoğrafının üzerine çarpı işareti konarak kapak yapıldı ve bunlara rağmen faili bulunamadı. yirmi bir Ekim iki bin yedi Dağlıca saldırısı. Saat sıfır yirmide P K K'nın Hakkari'nin Yüksekova ilçesine bağlı Dağlıca köyüne konuşlu Türk Silahlı Kuvvetleri Komando Taburu'na karşı ağır silahlar ve roket atarlar ile düzenlediği saldırıdır. Teröristlerin yaklaşık yüz elli iki yüz kişilik bir grup olduğu tahmin ediliyor. Saldırı sonucunda on iki askerimiz maalesef şehit olmuştur. on altı askerimiz yaralanmış, sekiz askerimize de ulaşılamamıştır. Genelkurmay Başkanlığı'nın açıklamasına göre çatışmanın ardından yapılan takip operasyonlarında otuz dört terörist etkisiz hale getirilmiştir. Genelkurmay Başkanlığı tarafından dört Kasım iki bin yedi tarihli basın açıklamasında yirmi bir Ekim iki bin yedi tarihinden beri haber alınamayan sekiz Türk askerinin T S K bünyesine katıldığı açıklanmıştır. sekiz asker üç Kasım iki bin yedi günü Kuzey Irak'a giden D T P, dönemin H D P'sidir, milletvekilleri Aysel Tuğluk, Osman Özçelik ve Fatma Kurtalan'a dört Kasım sabah erken saatlerinde teslim edilmişlerdir. yirmi bir Ekim iki bin yirmi dört FETÖ terör örgütü lideri Fethullah Gülen öldü. Hemen sevinmeyin. Bu terörist Türk adaletine hesap vermeden öldü. Bunu asla unutmayın. İçimizde hala bunun artıkları, dönemin Ergenekon kumpasını öven, bu teröristle bitsin bu hasret diyenler, şiir yazanlar, sözde kandırılan varlıklar hala varlar.